oha hayt söyle. oha hayt perde ışık yakıp gösteririz böyle. Gerçek bu perde. Sanılmaya var mı? Ezberlemiş hepsini de ya. Aferin. Hangi secim oh, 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 oh. hangisi hangi göz görsün? Daha acaba. Daha Evet. Peki bir daha söyler misin repliği? Demin duyulmadı. Bu, bu hacı, bu karagöz, bu da hacı vardı. Benim biraz önce söylediğimi bir daha söyler misin? Tamam. Bu karagöz, bu da hacı. <laughs> hayır, hacivadır. hayır. Onu değil. Ne? O oh, hay hak. Hay hak, Perde kurduk. Şeker gösterir gargara. Gerçeğin aynısıdır bu perde. Sanılmaya bak bu öyle mi? Aferin sana. Ben Deniz Hacıyevat, Hacıcavca. Ben Deniz Hacıyevat, Hacıyevat. Ben Deniz Hacıcavca, Hacıyevat. Altanur,